Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine bir Brawl Stars günü. Brawl Stars'ta e, biraz kupa kasacağız. Bu benim hesabım değil. Yeni hesaba geçiş yapıyorum hemen. Kendi hesabıma geçiş yapacağım. M N E Kulüp mü? O zaman Godzilla. Selam, yeni geldim. Öf, boşver. Neyse arkadaşlar. Buradan knockout modu açalım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Like atarsanız, abone olursanız güzel olur. Hadi bakalım. Bom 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 bom. Ana öldüm. Hayır. Oh. Nereye atıyorsun oğlum ultiyi? Oh. Alırız bunu ya. Tabii Crow bir sakatlık çıkarmazsa. <laughs> Allah'ın izniyle alacağız. Aldık. Tamam. İyi. Ateş! Lan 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 zehirlendim. Evet. Sivas Kangalı. Neyse. Gidelim. Ben burada geldim bir on dörte kadar. Normalde on birdeydim. Kaç? üç kademe gelmişim. Çok olmuş. Bir merhaba atalım, sonra çıkacağım. Gençler. Videodayım şu anda. O yüzden zaten anlamışsınız işte ama arkadaşlar yorumlara yazın tanıtmamı istediğiniz e, yani oynamamı istediğiniz oyun varsa. Tanıtmak ne alaka ya? Neşet Ertaş'ın sponsorluğunda. Arkadaşlar kanalın adını ortaya karışık yaptım çünkü nasıl desem bitti mi lan? Ha. İşte nasıl desem böyle ortaya karışık şeyler olacağı için. Mesela bir gün video atarım, bir gün kutu açılımı yaparım. Ama şey kutu açılımı, Brawl Stars'ta değil. Normal böyle sipariş ederim bir şeyler. Bir gün gizem ararım G T A San Andreas'te. O yüzden ortaya karışık yaptım kanalın adını. Bence gayet güzel oldu, benim içime de sindi. Çünkü diğer türlü hiç güzel olmuyordu.
Aha iki yüz. iki yüz var lan. Öyle bir şey olacağını bilmiyordum ama. İyi ki oldu. Bakayım ne varmış lan. Piu, iki bin beş yüz olsun alırız. Arkadaşlar bu arada şey geliyor. Kostümlerden nerede o? Hmm, Ruff geliyor yarım saate yirmi dokuz dakika elli altı elli beş saniyeye. Ruff gelince tanıtırım büyük bir ihtimal. Belki param altın aman elmas yeterse alırım. doksan elmasım var. Ben bunlarla Pro, Brawl Pass almayı düşünüyorum da. Belki alırım ya. Buradan dünya sıralamasında kaçıncıyız biz? Kaçıncıyım lan ben? Aa, kaçıncı olduğum yazmıyor bile. Kanka kaçıncıyım? Ben seksene değil şeye bile giremem be. Benim daha iki bin sekiz yüz altmış dokuz kupam var. Daha dünya sıralamasında yer alamamışım ben. Neyse. Y A mı? Kanka ben bunu değiştirmemişim ya. Ayarlar. Oha, konum değişmemiş. Konumu bir değiştirmem gerek. Nerede o Türkiye? Türkiye. Türkiye, Türkiye. Aha, Türkiye burada. Tamam. Türkiye daha iyi. Arkadaşlar ben şey yapmıştım. Karakter çıkarma taktiği. Hiçbir işe yaramadı. Yalan zaten. Brawl Stars'ta böyle bir şey yok. Denemeyin boşu boşuna. Lan oğlum öldüm be. Bir kere bile ateş edemedim. Bir geç çektim, geçemedim. Hala uy- uykuluyum birazcık. Sabahın onunda video çekiyorum sizin için. Siz de bir like atın. Bir saniyenizi ayırın, like atın. Belki iki saniye sürebilir bazı insanlar için. Bilmem de. Ya atın işte. Oha, alca. Alırsan yuh artık ya. Herif üç kişiden kurtuldu. Gamer Potato değil de Gamer Pro olması lazımmış bunun. <laughs> En baba prolardan da alamayacak bu şeyi. Alır mı ki ya? Almasına gerek yok lan gerçi, kaçsa yeter. Hasar yeme. Oğlum herifin ultisi dolu, kaç. Aha, öldürdü lan, öldürecek ha az daha vursa. Daha sen bence kaç abi. Seni alacak. Tamam kaçtı zaten, kazandık bu turu. Adamın dibiymiş abi.
Hadi bu sefer bir tanecik ateş edebileyim. Gel lan buraya. Anam, ulti kullandırtmıyorlar ya. Şu e, neydi la bu? Colette, Colette'e bir ulti kullanırken kalkan var mı ki acaba? Ya bende yok ya da oyunda yok. Gamer Patata yaşasın yeter ya. O kazandırıyor herkese. Gamer Patates. Patates Gamer. Yok, bu sefer alamayacağız bunu ya. Bunu alamadık bence. Neyse arkadaşlar, siz kanalıma abone olun ve like atın yeter. Evet, alamadık dediğim gibi. Gamer Potato, Gamer Potato. Arkadaş bir kıpırda bir kıpırda. Şu El Primo çok gıcık kaptım ya. Arkadaşlar hangi şeyleri istediğinizi yazın. Oyunları falan. Ne istediğinizi yazın yorumlara, ben de ona göre yapayım. Gaz kaybettik. Kimin aklına gelirdi ki böyle bir şey? Benim geldi mesela. Kaybedeceğimiz. İğrenç oynuyorum çünkü. Çift hesaplaşmada benden iyisi yoktur. yedi dakika olmuş lan şimdiden. Üf. Ne ara oldu öyle? Neyse gidelim. Abicim bir git bir git. Çık git. Öldürürüm vallahi ha bak. Alırım aklını. Oradan çıktım öyle patır kütür vurdum. Solda. Oha. Oha, herifin beş bilmem kaç şey var lan. Zaten geberdik. <clears throat> Kardeşim videodayım. Videodayım, videoda, videoda. Bu nerede lan? Bunun profiline bir bakayım. Dur buradan bir yazayım şu. Godzilla. Ne Godzilla'sı ya? Taçsız Kral video.
Bay bay. <laughs> Sen gül öyle. Neyse arkadaşlar. Ha bakın bu arada şunu biliyor muydunuz? Şu Colette'in kafasında bu var. Edgar nerede? Edgar tabi bende yok. Edgar'ın şurasında da bu var. Aynısından. Burada da var. Hatta Nani'nin kolunda bakın şu bileklik var. Dur lan bir zıplama. Şu. Şurada kolundaki bilekliğin işte gördünüz. Ee, şey gidelim. Ha, Pam. Pam'de de aynı bilek. Ama onda kolye şekli var. Şurada bakın. Tam boynunun orada zaten. Bir de şeyde olması gerekiyor. Ondan nerede o? Brock, Colt, Nita, Shelly. Bir dakika. Lan. Ha, Jessie'de de var aynı şeyden. Şu bakın şu. Bunun kolyesinde. Yani Jessie'nin değil. Orada hani fil var ya, kulesi ateş eden ultiyle. Onun. Onda. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. beş like gelirse neyse siz like'ınızı atın, ben yine konuşmayayım boş boş. Siz atın like'ınızı, kanalımıza abone olun, ailemize katılın. Bu ne lan? Hoş geldin, tamam. Neyse işte like atın, abone olun. Bay bay. Görüşürüz, kendinize iyi davranın.